Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Lifestyle programından herkese merhabalar. Bugün değerli konuğumuz dermatoloji uzmanı İrem Hengirmen Acu ile birlikteyiz. Merhabalar hocam. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş geldiniz. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz, hoş bulduk. Dilerseniz öncelikle sizleri tanıyalım.
Ben dermatoloji uzmanı Doktor İrem Hengirmen. Asistanlığımı Sivas'ta yaptım. Mardin'de zorunlu hizmetimi yaptıktan sonra şimdi Ankara'da kendi kliniğimi işletiyorum. Kliniğimde hem dermatolojik muayene yapıyorum hem de kozmetolojik işlemler için hasta kabulü yapıyorum.
Hocam bize akne nedir, neden oluşur bunları anlatır mısınız?
Akne ergenlikte olabildiği gibi daha sonraki yaşlarda da görebildiğimiz bir cilt hastalığıdır. Aslında yağ bezlerimizin fazla ve farklı çalışmasından kaynaklıdır. Deri yüzeyinde keratinizasyon dediğimiz üst deri tabakasının kalınlaşması ve ölü hücrelerin atılamamasıyla beraber alt kısımda da bakteri oluşumuyla birlikte oluşuyor. Bunu incelerken özellikle kişilerin hormonal düzeylerini araştırmak gerekiyor. Hormonal ve genetik altyapımızdan oluşabileceği gibi daha sonra ilerleyen yıllarda kullandığımız kozmetiklerden, kullandığımız ilaçlardan dolayı da oluşabiliyor.
Akne tedavisi nasıl gerçekleşiyor peki?
Kişinin aknesinin seviyesine göre karar veriyoruz. Sadece komedonlardan, yani siyah noktalardan oluşan akneden kistik nodüler akneye kadar akneler var. Kişilerin akne seviyesine göre ya topikal dediğim sadece krem tedavileri, ağızdan alınan hap tedavileriyle şiddetine göre karar veriyoruz. Ama artık elimiz daha güçlü teknoloji sayesinde lazer sistemlerinden de faydalanabiliyoruz. Özellikle Q-Switch Nd:YAG lazerlerle akne tedavimiz çok güçlendi. İlaç kullanmak istemeyen hastalarımıza hem antibakteriyel etki gösteriyor, hem yağ üretimini azaltmamıza yardımcı oluyor.
Bunun yanında enzimatik peelinglerle, kimyasal peelinglerden de destek alabiliyoruz.
Peki tedavi sonrasında izler kalıyor mu? Kalınca nasıl bir yöntem uyguluyorsunuz?
İz kalabiliyor. Sivilcenin çıktığı derinliğe bağlı olarak tedavi sonrasında da iz görebiliyoruz. Burada da yine izin şekline göre karar veriyoruz. Yine lazer sistemlerinden faydalanıyoruz burada da. Hem fraksiyonel lazerleri kullanabiliyoruz hem de yeni jenerasyon altın iğneli radyofrekans dediğimiz bir yöntem var. İkisinde de akne skarının tedavisinden faydalanıyoruz ama skar tedavisi biraz zor bir süreç. Yani %100 geçiriyoruz demek biraz zor, her hastada olmayabiliyor ama %80-90 başarı sağlıyoruz.
Dermatolojik hastalıklar dışında kozmetik işlemler de uyguluyor musunuz?
Uyguluyoruz. Kliniğimizde dolgu, botoks uygulamaları, iple yüz asma, mezoterapi uygulamaları, her türlü kozmetik işlemi uygulayabiliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum hocam değerli bilgileriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Akne tedavisi hakkında merak edilenleri konuştuk. Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.